Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane yan hesabımdan dün oluşturdum arkadaşlar. İki tane yan hesabıma. Bir tane gladyatör hesabım 16 kupa. Oyunman hesabım 378 kupa. İkisini de dün kurdum. İki tane yan hesap. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu iki yan hesaptan efsanevi star hediyesi çıkarıp bedava karakter almaya çalışacağız arkadaşlar. Ben Gladiatör'de daha şanslı olabilirim çünkü arkadaşlar hem daha az karakterim var. Oyun bana acır diye düşünüyorum. Öyle olmazsa da 60 yaş yaptım yani. Arkadaşlar iki tane yan hesabımda da yapacağım bunu. Bu 16 kupalık hesabımda 3 karakterim var arkadaşlar. El Primo'yu açıyorum şu an. Diğer hesabımda kaç karakterim var? Diğer yan hesabımda. Bakalım hemen. Arkadaşlar diğer yan hesabımda 11 karakterim var. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi ilk önce gladyatör hesabımıza giriş yapacağım arkadaşlar. Uzatmadan. Hadi bakalım. Şuradan almaya çalışacağım. Hemen şeyiyle kasalım. Hadi bakalım. Evet, Jackie gitti arkadaşlar. Şimdi bu beni salmayacak. Ama ben onu salmadım. Hemen arkadaşlar şuradan. Aa bak burada da Shelly var. Yallah. Yallah. Hadi. Arkadaşlar ben daha çok az kupa olduğum için bu rakipler çok kolay arkadaşlar. Siz benim gerçek oynayışımı görmediniz arkadaşlar Brawl Stars'ta. <clears throat> Daha doğrusu ben göstermedim zaten. Dedim ve birinci oldum zaten.
Evet, savaş topunu da açtık. Bak, 40 kupa olduğumda 320 kredi geliyor. Hem El Primo ve hem Jessie'yi açabiliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar daha sonra da Oyunman hesabıma giriş yapacağım. Ondan efsane çıkarmaya çalışacağım. Gladiator'da çıkaramazsam inşallah Oyunman şeyimde çıkarım arkadaşlar hesabımda. Öyle düşünüyorum. Poco kolay ya. Poco çok kolay. Dedim ve ah, Jackie, Jackie. Beni o özelliğini öldüreceğini mi sandın? Gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Yallah. Arkadaşlar, ben Shelly'yi seçersem beni hiçbiri yenemez. Onların hepsi çok kolay ya. Hadi bakalım. Bu kim? Nita. Nita da kolay. Hepiniz çok basitsiniz. Kim bu Brock? Brock da çok kolay. Beni öldürebileceğini mi sandın? Dur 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 arkadaşlar. Aha, burada 3 yük var beleşe. Dur lan. Bo'nun şeyi varmış. Ve kendisi gitti zaten arkadaşlar korkusundan galiba. Lan 40 kupa alalım hemen. Arkadaşlar, hepsi bebek gibi oynuyor. Çıkaramayacağız gibi duruyor ya. Arkadaşlar. Beni yenemezsin. Gel lan buraya. Çok basitsin Barley. Hadi bakalım. Yükleri bile daha zor öldürüyorum. Barley çok kolay. Hop. Fake. Evet arkadaşlar, El Primo da kolay. Aha, Emz.
Evet. <clears throat> 320 kredi de geliyor. Yuppi. Evet, El Primo açtık. Şimdi hem Jessie açacağız arkadaşlar. Nasıl la? Doğru ya, 320 kredi gelmişti, olmuyor. Arkadaşlar bu maçta attıktan sonra artık oyunman hesabıma giriş yapacağım ya. Bu ne? Bu ne ya? Gel buraya. Beni El Primo'yla da yenemezsiniz ki. Hadi bakalım, neredesin? Burada da yok. Burada da yok. Aha, buradaymış. Beleşe. Çok basitsin. Beni onlarla öldüremezsin, işlemez. Gel lan buraya yiyorsa. Dedim ve kendisi de gitti oğlum. Hepiniz korkuyorsunuz mu ya? Lan? Neyse arkadaşlar, şimdi oyunmana geçelim. Oyunmana geçtik. Evet, bunda 378 kupayız. Arkadaşlar burada da 11 karakterim var. Emzi daha yeni aldım. 7 seviye yaptım hemen.
Hemen arkadaşlar biraz emz kasalım. Ve evet, iki maç atarsak galiba Star hediyesi alıyoruz arkadaşlar da bu video efsanevi açma değil. Normal savaş videosu çekme şeyine döndü ya. Arkadaşlar vallahi var ya, açamayacağız gibi ama. Neyse arkadaşlar, açamazsak sonraki videolarda açarız. Sıkıntı olmaz. Tik mi ya? Tike çok gıcık oluyorum ve çok basit. Barley alır oğlum. Barley tiki tekler. Her türlü. Gel lan buraya. Barley beni öldürecek he? He? Rüyanda. Çak da kolay. Çak da çok kolay. Çak da çok basit ki. Hemen cicik. Hem kasalım. Evet, 8 bitti, çok kolaydı. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi be, Star hediyesi açıyoruz. İnşallah efsanevi çıkarırız be. Efsanevi çıkarıp da Leon çıkarırsak var ya. Ne efsane videolar arkadaşlar. Bir Leon çıkarmamız yok mu be? Efsanevi Star hediyesi açıp. Oğlum efsanevi Star hediyesi çıkaramayıp da nasıl açacağım ki oğlum ben Leon'u ya? Çok zor. Ben şu Dynamike'ı bir halledeyim. Bir geber. Sonunda. Aa ve Nani gitti. Hayır. Pem'e nasıl öldürürüm? Hayır ya. Hadi. Zort. Arkadaşlar. Kulüpleri açtım sonunda. <clears throat> Arkadaşlar mega kumbara var değil mi? Arkadaşlar durun bir dakika.
Aa, tamam. Bir tane daha kazanalım arkadaşlar. Ve gelsin bakalım. O Spike var. Hayır. Gale var. Geber be. Diyecektim. Spike. Spike beni her türlü alır diyecektim. Spike öldürdüm de Colt beni öldürdü. Arkadaşlar, sağlık olsun da yine de video çekmiş olduk arkadaşlar ya. Hemen şu star hediyesini de açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiçbir şey yapamadık. Ama sağlık olsun. İnşallah diğer videoları da yaparız arkadaşlar. Kapat. Sonraki videoda görüşürüz.